Evet, kız, o benim. Gelip bu harika gencin yanında duracak.
Ne diyeyim, tam benlik.
Hmm, ben olmadan nasıl görüneceğini söylemek güç.
Ben durayım, sen bir bak.
Draculaura, mükemmel oldun.
<laughs> Gerçekten mi? Yani başrol olabilirim diyordum ama emin değildim. Senaryoyu okurken başrolle bir bağ kurdum. Yani bu rol benim, biliyorum.
Yani ben olan başrolümü kastediyorsun.
Seni oynamak heyecanlı olacak. Artı vizyonuna odaklanmak için kamera arkasında olman gerek. Lütfen Lagoona. Aa, bu, bu, bu da neydi?
Hiçbir şey, hiçbir şey. Sorun yok değil mi? İtiraz etmeyeceğim, kavga yok. Dostlarımı korkutmayacağım. Önemli olan vizyonum. Draculaura'nın benim üstüme kurulu olan, ben olan başrolü oynaması hiç sorun değil. Tamam, evet. Draculaura beni oynayacak. Yani Şlaguna'yı.
Evet.
Ve motor.
<laughs>